Merhaba, Fiat Karahallılar Çanakkale Şube'den satış danışmanı Görkem Erdemir ben. Bugün size Egea Cross bir nokta dört benzinli aracımızı tanıtacağım. Aracımızda ön arka led far, sis farı, on yedi inç elmas kesim çelik jant mevcuttur. Geri görüş kamerası, park sensörü mevcuttur. Ayrıca arabanın iç özelliklerine baktığımız zaman özel tasarım koltuk döşemesi, yedi inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, dört yüz kırk litre bagaj hacmiyle özellikleri ön planda çıkıyor. Aracımızın bir nokta dört benzinli doksan beş beygirlik motoru vardır. altı ileri şanzıman mevcuttur. Ortalama yedi litre yakıt tüketimi vardır. beş yıl yüz bin kilometre garantimiz mevcuttur. Bugün size Egea Cross marka aracımızı tanıttım. Daha detaylı bilgi almak için ve test sürüşüne çıkmak için sizi showroomlarımıza davet ediyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. İyi günler diliyorum.